Herkese merhaba, kalanlara da teşekkürler. Güzel bir gün geçirdik, çok şey öğrendik. Daha da öğrenecek çok şeyimiz var aslında. Ee, hepimiz iklim gönüllüsü olmamız gerekiyor veya işte suyun gönüllüsü olmamız gerekiyor. Su ayak izi de çok önemli ama e, bugün bir başka bir kavram öğrendim, ahlak ayak izi. Yani yaptığımız ahlaklı davranışların sonuçları gelecek nesilleri de etkileyecektir. Gençler özellikle ileride yönetici olabilirlerse, önemli yerlerde karar alabilirlerse, e, ah, öncelikle ahlaklarını, ahlaklı davranışların sonuçlarını düşünüp onların etkilerini düşünerek hareket etmeleri iyi olur. Bu ister su ayak izine çıksın, ister karbon ayak izine çıksın, fark etmez. Ben bu etkinliğe e, katkı koyan öğrencilerim, tabii ki öncelikle Webagron'a teşekkür ediyoruz. İşte Agro T V'de beraberdik bugün. E, Tarım Fakü- Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi, İletişim Fakültesi. Ama onların yanında burada olmaları çok değerli olduğunu düşündüğüm İletişim Topluluğu ve Tarım Gıda Topluluğu'nu alkışlamak istiyorum. Ee, onlara hızlıca teşekkür belgelerini vermek istiyorum kendi ellerimle. Çünkü yani çok zor bir yoldu, çok kalabalıktık. Ee, bazen ne yapacağımızı bilemedik, biraz karıştık, kaynaştık. Ee, ama sonucu çok güzel oldu. Eminim sizler de çok şey öğrenmişsinizdir ve iyi bir deneyim olmuştur sizler için de. Ben hızlıca okuyayım mı isimlerinizi? Başlayayım mı? Siz de buraya gelin, çok hızlı bir fotoğraf çekilelim. Deniz Dönmez, Firdevs Şevval Kaya, Batuhan Durmaz, Orhan Kardeş, Sude Çanlıoğlu, Dicle Saltıkalp, Nazar Duran, Ceyda Özdemir, buradan <laughs> Emir Yasin Tren, Nusret Özcan, Dilanur Sarıoğlu, hızlı hızlı gidiyorum, Ece Özbekler, yanlış okuyabilirim isimleri, Melike Ayyüce Katipoğlu, Saliha Başbarut, Eylül Uçak, Yağmur Duran, Ahmet Kaan Şenocak, Furkan Öztürk. Ee, eksik de varsa onlar da mutlaka tamamlanır. Adınız okunsun okunmasın burada olursanız e, çok teşekkür ederim. Bu arada Webagron yetkilileri e, Ümit Bey ve Ruhan Hocam'ı da sahneye davet ediyorum. Böyle sahnede de bir toplu fotoğrafımız olsun, güzel bir hatıra olmuş olur.
Ben hazır fotoğraf çekilirken, öğrencilerimiz belgelerini alırlarken bugünkü programımızı kapatmak istiyorum. Sabahtan beri bizlerle olan çok kıymetli konuklarımız ve ekranları başındaki değerli Agro T V izleyicileri. Yaşar Üniversitesi İletişim Fakültesi, Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi, Sağlık Kültür Spor Müdürlüğü, İletişim Topluluğu, Gıda ve Tarım Topluluğu ile Webagron İşbirliği'nde düzenlenen Huyu Suyu Değiştirme Günü, dördüncü Dünya Su Günü zirvemiz burada sona eriyor. Göztepe Rotary Kulübü ve İzmir Fotoğrafçılar Derneği tarafından düzenlenen, geçmiş yıllardaki uluslararası fotoğraf yarışmaları seçkisinin yer aldığı Dünya Su Günü fotoğraf sergisini Yaşar Üniversitesi Fuaye Sergi Salonu'nda yirmi iki Mart'a kadar gezebilirsiniz. Bugünün anısına toplu fotoğrafları için sahnede gördüğünüz tüm ekip arkadaşlarımıza, burada sahnede olmayan, arka planda görev yapan tüm ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Su hayattır diyoruz. Geleceğimize sahip çıkalım. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka etkinlikte birlikte olabilmek dileğiyle hepinize sağlıklı günler efendim.